Sayın seyirciler. Şu anda doğayla ilgili bir belgesel çekmekte bulunuyoruz. Burası bir ormanlık bir alan. Hava çok güzel ve buralar yemyeşil. Buraları çöp atmayın lütfen. Ve burada çok bisiklet sürülüyor. Ondan sonra birileri piknik yapıyor ama mangal yakılmıyor. Çok güzel bir alan. Park var yanında. Gel şimdi. Gölgelik alanlar var. Çiçekler var, çok güzel. Sonra bir bakabilir misin? Sonra bu çöpü yerde bulduk. Birisi atmış. Biz de bunu neden değerlendirmeyelim dedik ve belgesel için mikrofon yaptık. Ve gelin şimdi kuşları, sessiz olun, kuşları göstereceğiz. Göster kuşları. Gelin bakın, şurada daha çok kuş var. Beni takip edin. Burada çok çok kuş var. Şurada, tam olarak burada bir sürü kuş var. Sonra bir bakabilir misin? Sonra ağaçlar çok güzel ama bir sıkıntımız var. Çok çok çöp atıyorlar yerlere. Biz de bunu engellemek için çevreye çöpler koyduk. Belediyeden isteyip çöpler kurdurduk. Gelin size çöplerimizi göstereyim. Şurada hemen bir çöpümüz var. Bundan her yere kurdurduk. Görüyorlar mı? Gelin biraz daha yakınlaştıralım.
Evet.
Burada hemen bir çöpümüz var. Sonra orada bunlardan da var. Normalde yoktular. Burada güzel yemyeşil bir parkımız var. Her şey var. Gelin bakalım. Şimdi şu şey, böyle güzel ağaçlarımız var. Sonbahar yaprakları var. Biz genellikle şöyle yapıyoruz. Sonbahar yapraklarını topluyoruz ve havaya atıyoruz. Sizin için bir kez yapabilirim. Şunu tutabilir misin mikrofonumu? Şimdi sizin için bir kez yapayım. Topluyoruz. Sonbahar yaprak. Kurumuş yapraklarla yapıyoruz biz bunları. Hadi. 1, 2, 3.
Çok güzel oluyor ve eğlenceli oluyor. Tam hadi bir daha yapalım. Saçım da kalmış. Böyle eğleniyorsunuz işte. Saçımda bir sürü yaprak var. Şimdi biraz daha toplayayım. Şöyle. 1, 2, 3. Çok güzel gözüküyor. Ve mikrofonumu alayım. Lütfen çevre, benim bugünkü mesajım şu. Lütfen çevreye çöp atmayın ve eğer bizim videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Aha, <laughs> çevreyi koruyalım kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.